Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars oynayacağız ama bakın bu kadar eksik ama bir şey var. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Nani ile böyle. Sonra artı 500. Sonra o yukarıdaki tamamlanıyor. Kutuları açacağız. Arkadaşlar benim ana hesabıma Mortis çıkmıştı. Bir mega kutu açmıştım. Bir şey çıkmaz ya video çekmeyeyim. Zaten çok çektim falan dedim. Mortis çıkmıştı ya. Kafayı yemiştim. Sonra o Mortis yani şu anda bu arada arkadaşlar Brawl Pass 13 saat 30 dakika sonra yenilenecek. Çok mutluyum. Yarın gelecek. Oynaya basıyoruz. Maçı kazanamazsak bile yine de o kadar hasar veririz herhalde. 600 falan mı ne? O yüzden ne oluyor ya? Aa dur, adam gelmişti. Alırdık onu. Şöyle galiba bitti hasar şeyimiz büyük ihtimal. Ha, oradaymış. Şöyle vuruyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal kazanacağız inşallah. O bizim adam öldürdü. O zaman kazanacağız. Mutluyum o yüzden arkadaşlar. Kazandık maçı. İnşallah bir zahmet. Hadi salın maçı. Yes. Çok güzel arkadaşlar. Kazanıyoruz. İki görevde bitiyor. Like atıyoruz. 750. Çok mutluyum. Ana hesabı bir şey çıkıyormuş. Taktik yapacağım. Arkadaşlar kime taktik yapacağım? Bir tek bende Surge yok bunlar arasında. Küçük hesap falan toplarsak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benim arkadaşım bunu yaptı. Ona Gale ve Surge çıktı. O yüzden ben de yapacağım. Bunu yaptığım zaman bana aslında Piper'ın yıldız gücü çıkabilir. 19 seviye yaptım. 100 güç puanı gelmişti. Piper'ı hep maxlamak istiyordum. Ah. Ah, lütfen. Lütfen. Lütfen be. Hadi. Aa, Mortis işte bu. Mortis'i maxlayacağım ondan sonra. Daha doğrusu maxlamaya çalışacağım. Kim Cin abi çok korkuyorum. Sayıya bakmayacağım. Ay az kalsın görüyorum. 6 yazdıysa 5. Poco'ya kaç? 12. 4 3 2. Şu anda çok heyecanlıyım. 1. Şu anda ne?